YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Ölmedi. Biliyorum.
Nazlı, hadi ortalığı toparlayıver kızım. Şahin, hadi baban odasına götür. Dinlensin biraz. Perişan oldu adam.
Tamam. Baba.
Gel otur.
Hayır, bırakın beni.
Maria, kabullenmek çok zor biliyorum. Bizim için de hiç kolay değil, inan.
Ama ben kabul edemiyorum. Ve sizin kadar kolay kabul edemeyeceğim.
Gel uzan şöyle. Uyumaya çalış. Bebeğin için lütfen Maria.
Hayır ya, ben uyumak falan istemiyorum. Uzamak istemiyorum. Bana anlatın ne oldu?
Şey canım, sen hastanede yatarken o da sana yetişmek için geliyordu.
Uçuruma yuvarlanmış.
Nehre uçmuş zavallı yavrum. Polisler 2 gün aradılar. Bulamadılar yengem. Umudu kesin dediler.
Siz de kestiniz mi? Bu kadar mı? Bu kadar kolay mı? Hiç mi düşünemediniz ya yaşıyorsa diye?
Yengem, bak sen bu Kızılırmak'ı bilmezsin. Şu kadarcık insafı olsa umutlanalım. Nice körpe canları aldı. Bu saatten sonra mekanı cennet olsun demekten başka çaremiz yok.
Hayır. Olamaz. Ben kabul etmiyorum. Hayır, benim Mustafa'm yaşıyor. Siz ne derseniz deyin. Ne inanırsanız inanın. Ama benim Mustafa'm yaşıyor. Ben biliyorum yaşıyor. Anladınız mı?
Polis bile umudu kestik dedi.
Peki ceset nerede? Bir kıyıya vurmaz mıydı? Bir yerden çıkmaz mıydı? İşte benim aklım almıyor. Görmeden inanmam.
Maria, babam elinden geleni yapıyor bulmak için. Arama çalışmaları da devam ediyor. Ama...
Ama ne Nadire? Ama ne? Yapmayın ya. Yalvarırım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.